Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hello, Hello Neighbor oynayacağız. Şöyle yeni oyun diyerek başlayalım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bu şey paralı, ben parasızdan oynayacağım. Yani o iki üç iki ya da üçüncü bölüm şey değil yani. Onlar normalde paralı ama işte öyle. Geç geç abi, buraları biliyor. Biliyoruz abi, ilk defa yüklediğim için böyle yapma ya. Grafikleri biraz kötü ama vallahi idare eder. Birinci bölüm olduğu için birazcık kötü. Ya abi dili de ne ya? Tamamdır. Buraları biliyoruz. Buraları geçeceğim. Geç abi buraları. Geç geç geç. Tamam, yakala beni. Tamam. Tamam. Geç. Tamam, buraları biliyoruz. Arkadaşlar şimdi şu evden ya biliyoruz abi, biliyoruz biliyoruz. Geç şimdi şu evden nerede? Bugün değil, böyle partlarla bitirmeye çalışacağız. Yani çok uzun zaman bitiremeyebiliriz. Şimdi al şu kutuları. Bıyıklı neredesin bıyıklı? Kazım Usta. Kazım Usta dışarıda, Kazım Usta. Tamam. Şimdi Kazım Usta bir gitsin Kazım Usta. Ya da bir dakika. Şimdi Kazım Usta yakalamadan bir şuradan çıkalım. Düştüm. Kazım Usta çıkamıyorum. Ha, tam kutuyu bıraktım. Şimdi ya. Tamam. Biliyoruz abi oyunu. Teker teker anlatıyor. Ya. Kazım Usta şimdi yakalanacağız. Ona da bana noob diyecek. Ya aha, yakalandık. Abi ya. Kazım Usta neredesin? Oradasın, evine gir. Hah, girdi. Hop. Çık yukarı.
Neredesin oğlum? Ha ha. Gelemiyorsun tabi. Ha. Ha tamamdır. Şimdi buradan yukarı çıkacağız. Yo, neredeydi? Ben bu oyunu normal bitirmiştim ama şimdi unuttum. Ha buradan eyvah. Kaç. Tamam. Şimdi bu bölümde şey yapacağız. Oyunu bitirmeye çalışacağız. Bitirme, bitiremesek de yani partlar halinde şey yaparım. Buradan nasıl geçeceğiz? İşte o sıkıntı. Eyvah. Ya havada nasıl yakaladın beni ya? Havada nasıl yakaladın abi? Niye gitmiyor? Oyun dondu. Oyun dondu. Ha, reklam gelmiş. Kapat. Ben de diyorum niye oyun dondu. Tamam. Şimdi buradan yukarı çık. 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 Hop buradan kutuya. Ya. Abi nasıl buraya uçabiliyorum anlamadım. Neyse çık yukarı. Çık çık. Ya yine düştüm. Çık. Çık. Çık çık. Ya. Kutunun üstüne zıplayacağım diye şeye zıplıyorum. Yapıp çıkamıyorum. Şunu alayım ben bir. Hop. Ya. Çık yukarı. Tamam. Koy bunu. Tamam, çıktım. Buradan hızlıca. Yes be! Ama kutu lazım bana. O kutuyu alabilir miyim ben? Mecbur ineceğiz aşağı. Fazla uçtu. Ee, tamam. Şimdi ha, bir tane daha kutu alayım. Zaten neyse ya. Buraya zıplayabilir miyiz? Aa, zıpladık. Tamam. Buradan gerilip zıplayacağım. Hop. Tamam hadi. Ha tamam. Dur. Bir dakika. Şimdi burayı kıralım. Tamam, şimdi Hello Neighbor gelecek. Şu köşeye saklan.
Birazdan gelir Hello Neighbor. Kazım Usta. Tamam. Gizli gizli. Şu tabloyu al. Kaç. Tamam ben bir gideyim. Ha? Oğlum burayı niye örttük? Dibimde geldi. Kaç. Tamam bir oralardan uzaklaşsın. Cam örmez inşallah oraya da. Şuradan bir tane çöp poşeti alayım. Al şu çöp poşetini. Kafasına fırlatacağım. Şimdi o aşağı inecek. Ben de o sırada buradan arabanın anahtarını alacağım. Hop. Geçsene. Ha geçti. Ben atabilirim onu. Şimdi şurada arabanın anahtarını al. Ya. Anlatmaya gerek yok. Biliyorum. Sarı anahtar da burada. Hop şuradan çık. Çıkılmıyor. Evet. Nasıl çıkacağız? Sarı anahtarla çıkalım. Şuradan kaç. Biraz zaman geçsin. Şu sarı anahtarı at gitsin. Bir işimize yaramaz bu. Şu arabanın anahtarını burayı açayım.
Hah. Tamam, al şimdi bunu. Normalde ben bu oyunu bitir... Eyvah, Kaz Kazım Usta buradaymış. Normalde ben bu oyunu bitirmiştim. Ama şey, e, oyunu silip tekrar şey yaptığımızda tabii ki de bir şey yapıyor. Ama birinci bölümü bitirmiştim yani. Öbür yerler paralı olduğu için. Gir şimdi içeri. Ben şuradan gizli gizli gideyim. Fark etti beni. Bakayım fark etmez, fark etmiş. Şimdi şuradan geri çıkalım da. Birazcık oyalanacağız. Benim o benim olmadığım boş bir zamanda açı yapar. Hmm. Şimdi e, şuradan içeceği al. Kafaya diklerken böyle bu evin camları kırılmıyordu. Bakayım kırılıyor mu? Attık, yok kırılmıyor. Bizim evin camları kırılmıyor. Şuradan aşağı inelim de şey alırız şimdi. Hmm, nerede bu? Kazım Usta. Ya yine bahçede dolaşıyor ya. Bir içeri girmesini sağlamam lazım benim onu. Yo, arka taraftan dolaşabilirim. Lan oğlum çek şunu. Şey yapınca direkt elime yapışıyor. Şimdi şuradan. Şunu al. Şunu al. Şunu da al. Neredeydi orası? Burada. Bunu koy. Bunu da üstüne koy. Bunu da üstüne koy. Niye koymadım? Neyse ben bir böyle deneyeyim. Yok, bir tane daha blok lazım. Onu da al şunu. Koy. Tamam, zıpla. Ya düştü ya. Al. Ya. Şimdi al bunu. Hop. Bunu niye aldım? Ya. İyice berbat ettim işi ya. Bunu koy. Ya. Hop gel bana.
Çekiyorum. Gelsene. Düştüm. Of. Kazım Usta da birazdan gelir. Bir tane daha mı kutu lazım? Hiçbir şey anlamadım ki. Bir tane daha kutu arayacağız. Mecbur. Orada bir tane kutu var. Bu da olabilir. Bunu bir alalım. Ya. Yakalandım, evet. Neyse yine orada orada duruyor, birazcık durayım. Yine yukarı. Bir dakika şu radyoyu alayım. Küçükken ben oynamayı sevmiyordum bunu. İşte böyle bir şeyler yapıyordum.
Шаны Росфна дарю нас равони чурьи. И сегодня ман в душу голзинул чуанин и
Birazcık karnım acıktı. <laughs>
Абдайной гире, менжонга волшебное время губерны и севмя восхахтывающий.
Tava kırıldı.
Севним, как проект.
Burada bir şey yok. Burada bir şey vardı. İçecek vardı, yok. Ha doğru, ben koyuyordum. Çaydanlık falan var. Ama benim boyum niye kısa onu da anlamadım. Hmm, devam devam. Yeni oyunu boşver. Şimdi şurada. Kazım Usta ya orada. Ne yapıyor bu? Spor yapıyor. Bir şey alıp kafasına atacağım. Hayır hayır. Şunu atma. Al bunu. Bunu buradan al. Şurayı kırsam buraya gelir. Ses çıktı, hadi git oraya. Hı. Ben de şu keşfeten dolaşayım. Tam içeri girdi, güzel. Ya yıkıldı ya. Of be. Ya ne yapacağımı şaşırdım. Geliyor. Sesini duydum. Ha ha diye bir yerden geliyor.
Vallahi bastım, vallahi bastım. Bu şeyi nasıl alacağım ben ya? Sen oraya git Kazım Ustam, ben de şuradan elektriği keseyim. Tamam kestim, o şimdi buraya gelir. Elektriği geri açmaya. Buradaymış. Kutuya ne yaptı bu? Ne artistlik yapıyor ne? Ne artistlik yapıyor bana? Ha. Al acıdı. Ne artistlik yapıyorsun bana? Neyse arkadaşlar. Birinci bölümü burada bitireyim. Ee, şey. İkinci bölüm, üçüncü bölümde oyunu direkt bitiririz. Görüşürüz. Bay bay.